Arkadaşlar bugün okulun içine gideceğiz. Hadi gidelim.
Sınıfımızın içine.
Okulun içine sınıfın işte aynı bir şey.
Hadi gel.
Benim sesimi duymuşlar mıdır acaba?
Video mu?
Evet.
Duymuştur.
Bir sessiz konuştum hazır mısın diye.
Biraz gizli bir şey olsun.
Tamam sessiz sessiz konuş.
Ha?
Şey, arkadaşlar şimdi sınıfa gireceğiz. Ee, okulun içine söyleyeceğim bir etrafı göster. Bir ses geliyor.
Eyüp Hoca.
Sesi. Gel gel videoyu kapat, videoyu kapat.
Dur dur durayım şöyle. Şöyle.
Girdim mi girdim okulun içine. Önemli olan o.
Yani sonuçta yeter.
Bakın eğer bu videoyu bakın. Yemin ediyorum ki beş yüz like geliyor, gelirse beş yüz like okul hayır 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 beş yüz like gelir yirmi dört saat okulda kalma vlog yapacağız.
Abartma. Senin bu zamana bu kadar videolarından toplamı beş yüz olmadı.
beş yüz like.
Tamam, ha <laughs> anladım. Tamam.
Tamam mı?
Bu da buradan söz olsun mu?
Olsun. Eğer yanmayan burada yazarsın.
Oğlum niye öyle diyorsun? Sonra ben montajlamak zorunda kalıyorum bak.
<laughs>
Allah Allah. Gel okulun etrafını gezelim, tanıt. İşte bak burası ilkokul. Hadi tanıt.
Evet arkadaşlar, bir tane gösterir misin?
Ha.
Orayı göstermeye gerek yok.
Biraz sessiz konuş artık.
Ee, burası okulumuzun her iki kapısının önü. Burada oturabiliyor. Değişik olan. Evet. Evet. Şu ağaçları geliyoruz. Okulumuz maşallah orman gibi.
Okulumuz bu arada küçük falan ama o konudan bayağı şey.
Orman gibi. Bayağı, bayağı iyi. iyi. Okulumuzun gayrimeşhur parkı.
<laughs>
<laughs> Parkı da göster. Şeyde var.
Gelin gidelim hatta parka.
Gelin parka gidelim. Hep parka gidiyoruz şu an.
Parka gitmek için böyle engelli yerlere geçmeniz lazım.
Turla devam edelim. Evet, okulumuzun parkı gösterisi. Ha. Bunu yapmadan geçmeyeyim, okulun sahasına da geçeceğim. Evet, bana dedem gibi dedi, rivayetlere göre bu sahayı Fatih Sultan Mehmet yaptırmış.
Hatta Bizans İmparatorluğu'na hat-trick yaptığı söyleniyor.
<laughs> Evet. İkinci Konstantin'in hat-trick yapması. Fatih Sultan Mehmet'in varlığı İstanbul'a attığı duvarlarını.
Hatta dur, Fatih Sultan Mehmet şu...
O nerede otobüsü?
Nerede ya?
Ha.
Şu... Nerede? Yok.
Okulumuz Fatih, Fatih zamanında yapıldı. Fatih Sultan Mehmet e, bu, bu sahayı Bizans'la şey yapmak için yaptı.
Kağıt. Lan acaba biri mi attı?
Ne diyorum?
Aç.
Bir bin sekiz yüz.
yirmi dokuz bin dört yüz elli üç dört Mayıs.
Fatih Sultan Mehmet'ten Bizans İmparatoruna. Bak ne yazıyor oku.
Bu, bu, okuyorum. Ey Bizans İmparatoru, bu sahaya giren her orada. Ezber kitabı. Ha olsun demiyorsun bekle bir. Hatta bir hatta şu yer var ya, kulübe gibi bir yer.
Evet.
Orayı Fatih Sultan Mehmet <laughs> Tu- tuvalet için kullanıyormuş.
Küfür etme bak.
Hatta bakın. Gel gel. İstanbul sınırlarında toprak çekip bu duvara icabet icabet etmiş.
O bakın şöyle ilginçler var.
İşte aralıyor.
Mesela burada elinde bir kılıç tutan bir adama benziyor bu. Burası kafası, burası kılıç. Şu da ata benziyor.
Topun şekli. Topun şekli tam ortaya. Şarapber parçaları tam girmiş duvara yani. Gel gel gel. Gel.
Bu ne?
Evet. Burası da Fatih Sultan Mehmet zamanında e, çöplük olarak kullanılıyordu. <laughs> Fatih Sultan Mehmet'in eli.
Sıra sıralara bakalım. Sahra, Kalp, Betül. Belki de bu videoyu izleyen mahalleden birileri vardır önceden burada okumuş olan.
Evet gelin bir, bir yer daha var. Orayı göstereyim size. Gel. Sonra okulumuzun en güzel yeri. <laughs>
Tamam, sessiz olun. Durduruyorum. Evet, bize bir görev ver.
Evet, işte görev verildi. Fatih Sultan Mehmet'in eşi. <laughs> e, okullar bir görev geldi. Şimdi bir tane süvarinin yanına gidiyoruz askerimizin.
Sen iste, tamam mı?
Okulun, bu da miladi takvim bakın. Yani bu da Fatih Sultan Mehmet'in Yavuz Sultan Selim'in eseri.
O Alparslan lan bu.
Ha, Alparslan mıydı? Fatih Sultan Mehmet resmi, resmi şeyi için satışına böyle şeyler yapmışlar.
Seni şurada bir çekeyim, dur. Dur. Tamam gel.
Fatih Sultan Mehmet büyük, evet, ve Fatih Sultan Mehmet tabii res,
Ha, Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Mehmet. Ben bunları ilk defa görüyorum lan. dokuz yıldır burada okuyorum.
resim yapmayı seviyor ya Fatih Sultan Mehmet.
<laughs> He.
Böyle şeyler koymayı da ihmal etmemiş. O yüzden Fatih Sultan Mehmet hep bunlar, bunlarla
Susun ya. YouTube videosu çekiyoruz. Sus. Tamam.
şimdi şövalyenin yanına gidiyoruz.
Kamerayı cebime koyuyorum. Abla deponun anahtarını alabilir miyiz?
Evet.
Heh.
Şimdi şey gidiyoruz. Yani o, o depo var ya. Oraya bir şey diyecek. Bunu bana YouTube'a kesin atar.
Kesin açacağız.
E, sen videoda mısın?
Videodayım.
E, şimdi depo, şey depoya gidiyoruz ama şimdi depo deniliyor. Fatih'in zamanında o, o, oraya <laughs> ya, gafilleri işkence yöntemi yapmakla bir odaymış orası. Hatta kanıtlarını size göstereceğim. Arkeolog setler olarak.
Yine çok korkunç bir yer. Aslında girmekten de tedirginiz açıkçası.
İçin e, o yüzden basılan şey yaz. on sekiz yaşından küçükler yüklemesin yaz, tamam mı?
Tamam.
Bazen de sansürle. Çok kötü şeyler olabilir. Evet. Sen asıyoruz.
Ay harbiden gerçek gerçek YouTube videosu gibi olur.
Ver bana, ver bana anahtarı. Şimdi asıyoruz.
Zaten gerçek YouTube videosu.
E, bakmak istemeyenler e, midesi kaldırmayabilir.
<laughs> Bir dakika.
Girmeyin.
Dur.
E, şu an birazcık gözüküyor.
Neyse oraya <laughs> kapalı.
Asıyorum. Sen arkeolog setler açalım falan de ya.
Bismillah. Evet, arkeolog. Ne arkeolog mu alaka?
Evet şimdi ne? Şu an kesip, milleti kesip yaptırıyorum.
Çevir. Heh, oldu.
Açsana oğlum.
<laughs>
Dur orayı direkt açma şimdi kapıyı.
Ne?
Yok, dur. Şu kilimi buraya getirdim gel.
Fatih Sultan Mehmet'in zamanından kalma e, iki kilim var. Fatih Sultan Mehmet yatağında bu kilim kullanmış.
Evet açıyoruz. Kilidi açmamıştım ha. Ya hak. Evet arkadaşlar. Şu çuvalların içinde hep cesetler var.
Bu şimdi bütün hep bir arkeolog ay, görüyor musun millet yani karanlık, tamam.
<laughs> Bu direkler görüyor.
Arkeolog setten sonra önce işkence aletimi göstereceğim.